Birlikte şey ya şu an V S yaptırıyorduk ya Last Team'in üç tane falan filan işte. Onda nasıl titanları alacağınızı göstereceğim. Hani nasıl titana dönüşeceğiniz, normalde bu oyunda dönüşmek diye bir şey var. Hem de titanlar koyabiliyorsunuz. Neyse ben gelene kadar bekletmeyeyim size. Bakın arkadaşlar şu oyun. Bakabilirsiniz. Biraz uzun olacak video ve size şöyle bir şey diyeceğim. Uzun zaman videoda çünkü uzun zamandır depolama analiziyle uğraşıyorum. Bak burada dönüşebiliyoruz bazı şeyler ama işte burada dönüşüp hemen göstereyim, burada normalde şey yapıyoruz. Dur şunu. Şöyle istediğimiz bu arada bize oyun şurada altta bir şeyler veriyor. Ama siz buradan elinizi kapıştırabiliyorsunuz şuradan. Burada en altta seçtiğiniz karakterin gücü oluyor. Kılıç değil, onu boş verin. Yani pompa mesela. Neyse boş verin. Şimdi nasıl? İlk başta en kolay Titan Speakerman. Yani Speaker Titan kısacası. Şöyle gidiyorsunuz. Çok kolay değil, kolay hatta. Diğerleri çok zor. Şöyle şuraya geliyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra başarım geliyor. Sonrasında şey yapıyorsunuz. Şuraya gidiyorsunuz. Nereye? Işınlanma üstüne tıklıyorsunuz. Rozet Bankası diyorsunuz. Burada. Ben hepsini buldum. O yüzden size göstereceğim. Burada operatörünü bul diyor. Ona gidiyorsunuz. Diğerlerine giderseniz ölüyorsunuz. Bunun yanına gidiyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz. Sonrasında bayağı bir şu görünü U'ya tıkla, bana tıkla yazıyor orada zaten. Işınlanma üstünde bina tabanına tıklıyorsunuz oradan. Sonrasında ekranı şey yapın. Şöyle aynı. Bunu da eski yerindeki güçleri alalım. Burada patlayıcı var. Jetpack bilgisayar için, bilgisayardan izleyenler varsa. Şimdi onu bırakalım. Bir tane tuvalet koyalım. Patlayıcı. Ölmedi lan. Bir gücü bu. Hadi tamam. Şimdi diğeri için küçülmemiz lazım. O zor biraz. Şimdi neye dönüşelim? Gene şeye dönüşelim. Ninja'ya. Ben tuvalet mi falan girmişiz. Televizyon odam büyük ninja kameraman. Niye bunu seçiyorum? Çünkü bu çok uzağa zıplayabildiği için. Çünkü şu anda yapacağım şey uzağa zıplamakla ilgili. <coughs> Şimdi geliyorsunuz burada. Bak şunun üstüne gitmemiz lazım. T V, Titan T V'ni almak için. Video uzayacak ama neyse. Depolama. İnvantere bakıyorsunuz. Buraya üç yazın. O zaman çıkıyor. Hazır. Şunu alın.
Tamam, evet, bunu alın. Şimdi şuradan şunu alın, şu. Anladım olsun. Şurada şu tuşları şu an oynatıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Şu video şeyine bakın. Heh. Oradan şu sarıyı seçiyorsunuz. Şöyle şunu alıyorsunuz. Yanınıza koyun. Sonrasında şöyle şuna basın. Yine çekilin etraf. Sonrasında bunu yine alın. Sonrasında onu alın, evet. Alan. Neyse, yeni bir bina kullanırız. Boş. Bunu şöyle yanına koyalım. Sonra çekilelim biraz da yaprak vuruş yap. Neyse. Alın. Şu mor şeyin üstüne koyun. Az önce koydum. Hı. Sonra şu mavi şey yok. Şu, şu yanlışlıkla video şeyini tıkla işte. Oraya tıklayın. Bunu sonra böyle uzatın. Tamam, sonrasında bir tane şuna basın. Sonrasında buradan koşmaya basın. Bazen atlayamayabilirsiniz. Böyle hemen atlayın. Koşun buradan, sizden düşmeyin sakın ha. Sonra şuraya gelin. Dikkatli olun. Sonra işte bunu size geliyor. Şöyle biraz bekleyin. Sonra sizi bir yere ışınlayacak. Tabi öyle zıplatmayacak. Ben öylesine zıpladım. Şey olmasın diye. Hı, burada burada korkunç müzik geliyor. Siz burada yapmanız gereken sadece şey. Şu notu mal gibi okumayın. Şimdi ne yazıyor, ben de okuyayım. Sokak kuzularını takip ediniz diyor yazıyor da mal olmayın. E şunları takip edin yazıyor. Bunlara gidin. Çok güzel Türkçe çevirileri olduğu için kuzuları yazmışlar. Neyse işte buradan gidiyorsunuz. İşte ekrana bakın. Ben Titan T V'ni alacağız. Titan kameramı sonra göstereyim. Şöyle gidin abi. Işıkları takip edin. Ben ışıkları takip etmeden bulmuştum. Şurada bir tane kulübe var. Sakın ha binaları mal gibi aramayın. Ben iki saat onlarla uğraşmıştım. Şöyle gidin. Yavaşlayın, biraz düşebilirsiniz burada. Sonra burada T on var. Onun yanına gidin. Lan, gidin. Gidin. İşte. Bunun yanına gidip tıklıyorsunuz. Sonra size bir şey geliyor. Ha, ne diyeyim. İşte rozet geliyor. Sonra çıkayım, ben yeniden gireceğim. Siz ama direkt atacak da ben rozet aldığım için olmuyor. Neyse tamam. Şeyin de Titan T V'de olalım. Aynı şey yapacaksın. Şuradan gidecek. Şunu tık, bana tıklayabiliyor. Işınlanma isteyeceksiniz. Rozet bankasına basacaksınız. Şuradan Titan T V'nin alacaksınız bunu. Sonra buradan Inventory'e tıklamayacaksınız. Pardon. Inventory'yi kapat. Hmm, ne yapacaktık? Işınlanma üstü. Bir daha tabanı. Allah. Bina savaşına. Bina tabana tıklayacaksınız işte. Ondan sonrasında burada kırmızıcık atıyor da neyse. Onu boş verin. Sonrasında en aşağı gidin. Burada istediğiniz şeyi alın işte. T N T Man'in ben ışığını alayım. Ve şeyini alayım. Bıçağını alayım. Yumruğuna falan gerek yok. Niye Titan Speakerman ve Titan Cameraman'da bunlar yok neyse. Buraya tuvalet koyalım bir tane. Hatta birkaç tane koyalım çünkü kırmızı ışık atacağız. Ama gidin lan sırtımdan. Bıçaklayayım dur seni. Yanlışlıkla aşağıdakilerin ağzını burnunu kırdım. Şu birazcık daha koyalım neyse. Tamam. Neyse şu an bunun içinde Titan kameraman içinde şuraya hemen orada böyle blok koymamıza gerek yok. Aslında koyabilirsiniz. Ama aslında diğerine de koyabilirsiniz ama ben diğerine T-Man ışınlamak zor oluyor. Çünkü yakın olduğu için zor oluyor. Nereye geldim ama? Heh, dur pardon. T-Man'i seçtiğinizde biraz dikkatli olmanız lazım. En aşağı gidip buradan burada hmm. Şey. Na, na, git. Burada araç yazın. Ar. Neyse işte o arka, yani kuzenimin eşyasını görünce neyse hadi. Ha çünkü ben şey değilim. T V Man değilim. Ben de nerede diyorum bu ya. Gücü uzattım. Çok. Neyse arkadaşlar şimdi şurada doğarsanız şurayı açalım. Şurada böyle bir şey dolunuz işte. Şuraya gidiyorsunuz. Sonrasında şurada bir işte T N T Man'ın aynı şey. Neyse işte sonra onu inventory'e basın. Burada en aşağı gidebilirsiniz. R yazın. Araç çünkü her ışınlanma aracı buldum. Şunu şunu bir ar aramıyor şaka yaptım. Aslında burada da tutturmak biraz zor. Ben tutturup geleyim. Işınlanmaya vesaire. Anladınız siz Muhammed herhalde. Muhammed anladınız siz. Kesinlikle Muhammed.
Neyse hadi. Şuna basın. İlk önce envanterindeki şeye basın, yoksa rastgele ışınlanabilir. Böyle mavi. Ebe. Neyse. İşte. Bak yemin ederim. Buraları görme. Yemin ederim. Ben nereye girdim lan, dur. Buraya R Ad dedim manyak. R R Olmuyor. Bak şimdi ben dur bir çözüp geleyim işte dur. Ya da aklıma bir şey geldi lan benim. Televizyon adam. Şimdi alalım. Şöyle. Şu yerlerde bir durun. Hı, yukarılarda bir şey. Arkadaşlar durun ben çözüp geleyim. Şimdi arkadaşlar inventory'e basalım biz. Dur daha T V Man'deyiz. Neresine basıyoruz? Televizyon adam. Benim sağlığım var. Bir gray. Raj ışınlanma raj. Şöyle yukarı ışınlanalım. Oğlum. Görmüştüm ne, ne kadar da güzel. Şimdi aklıma şöyle bir şey geldi. Şur, şurada birkaç şey var. Böyle woofer ölçüsü falan var. Onlarla yapmayı deneyeceğim. Buraya üç yazayım. Ben önce T V Man'de tutturmuştum bal gibi. Bu sefer şekilde tutturamıyorum. Woofer'ı alalım. Niye woofer alıyorum? Çünkü aralarında hani ne bileyim hoşuma gitti birazcık da birazcık da hani böyle hem insan ya bir de hem şey hani böyle hani ne denir artık böyle hem bir büyük ya. Şimdi ederim koşuyor ben öyle sayamam ya. Şöyle gelelim. Bir insan mı var lan, bana mı öyle geliyor? Sanki ben girdiğimde yoktu.
Niye geçemiyor lan? Ya ben geçiremeyecek adam mıyım lan oradan? Şöyle koyalım ucuna. Bir de woofer almanıza gerek yok. Ben öylesine aldım. Lan ne oluyor? Lan oğlum. Şimdi videoyu durdurup başka bir şey alayım. Tıkla deneyelim. Garip bir şey yaptım. Dur bir. Şimdi bir ninja ile atlayalım. Allah. Nasıl bir şey yapmışım ya mübarek. Hızlı git lan. Bir dakika lan. Bayağı büyük yapmışım lan. Ben biraz büyük yapmışım herhalde. Şimdi altıma ne koysam? Bir kamera, şey bir şey. Nasıl yapacağız? Bir daha alalım. İnşallah siz bu kadar uğraşmazsınız. Direkt T V Man olarak geçersiniz ve depolama alanınızı. Lan. Ya işte anladınız işte oraya gidiyorsunuz, ben size söyleyeyim olayı. Hemen göster. Lan siktir git. Bak işte böyle ben mal gibi işte böyle sen savaş ortamına başlıyorsunuz o Titan Team'in ortasına geldiğiniz gibi. Ve işte böyle gidiyorsunuz. Bir tane şurada dümdüz gidiyorsunuz, orada merdiven var. Orada hemen çıkıyorsunuz. Şu an videonu anlatıyorum. Size kendim gidemedim. Normalde kendim gittim aldım onu. Team ışınlanarak ama şimdi videoda işte gidiyorsunuz. Oradan bana tıkladığınızda ve yanına gidiyorsunuz, tıklıyorsunuz. Sonra bir bag açılıyor. Sonra orada az önce gösterdiğim yerden videonun başında alabiliyorsunuz. Bay bay.